Ünlü oyuncu Ludovica Bargellini hayatını kaybetti. Ünlü İtalyan oyuncu Ludovica Bargellini trajik bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Kuzey Toskana'nın Pistoia bölgesinde doğan 35 yaşındaki ünlü oyuncu Roma'da geçirdiği trafik kazası sonrası aramızdan ayrıldı. Oyuncunun araç kullanırken uyuyakaldığı ve aracın duvara çarpması sonucu kaldırıldığı hastanede hayatını kaybettiği açıklandı. Ludovica Bargellini özellikle The Young Pope adlı 2016 yapımı diziyle üne kavuşmuştu. Eski bir model de oyuncunun ölümü büyük üzüntü yarattı. Ludovica Bargellini kimdir? Pistoia'da doğan Bargellini, bir süre sonra Roma'ya taşındı. Deneysel Sinematografi Merkezi'nde kostüm okudu. Ardından Roma'daki tiyatrolarda yer aldı. Sonrasında, Jenny Tamburi, oyunculuk okulunu bitirdi ve oyuncu olarak boy göstermeye başladı. Paolo Sorrentino'nun The Young Pope dizisinde rol aldı. Non c'è tempo per gli eroi, Dylan Dog Vittima degli Eventi ve Palato Assoluto gibi yapımlarda rol aldı.